Evet, Google Earth haritalar uygulaması üzerinde yeni bir video kaydı daha başlatıyorum. Ekrana parmaklarımla dokunduğum yerlerde dokunduğum yerlerin izi görüntüde görülebiliyor. Bu gördüğümüz Google Earth, dünyanın küre şeklinde gösterildiği harita uygulaması. Yalnız bu haritanın üzerinde şöyle çevirdiğimde, tam şuraya geldiğimde bir üçgen görüyoruz. Sarı bir üçgen. İkizkenar üçgen deniyor buna. Çünkü bu üçgenin iki kenarının uzunluğu birbirine eşit. Üçüncü kenarının uzunluğu diğer uzunluklardan farklı. Şimdi bu üçgen ne oluyor? Onu size anlatıyorum. Bu üçgenin bir ucu, yani sivri ucu benim bulunduğum, yaşadığım Dortmund şehri. Şimdi orayı, orada da özel olarak işaretlediğim bir konum. Bakalım neresiymiş orası. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Dortmund şehrinin neresini işaretlemişiz. Biraz önceki videomda böyle mesafelerin ölçümüyle ilgili bir paylaşım yapmıştım. Onun aynısından şimdi değişik bir ölçüm yapıyorum. Burası gördüğünüz gibi Zentral Moschee Dortmund. Dortmund şehrindeki merkez camisi burası. Ve bu ikizkenar üçgenin şu andaki ekran görüntüsüne göre sol taraftaki olan kısmı caminin uzunlamasına dikey yönüne paralel. Sağ taraftaki kısmı ise caminin köşesinden çaprazlama diğer karşı çapraz köşesine doğru gidiyor. Bu düz tarafa giden, yani caminin kendi yönünde uzayıp giden taraf, bu camide şu anda yapılmakta olan ibadetlerde yönelinilen kıble yönü. Kıble yönü bu tarafa doğru. Yani bu camiden, şuradan camiye girenler bu caminin bu tarafına doğru böyle yönelerek ibadet yapıyorlar. Ama bu çaprazlama yön ise nereye gidiyor ucu? Bakalım nereye gidiyormuş. Bir haritada görelim nereye gittiğini. Haritayı böyle Küçültüyoruz, küçültüyoruz, yürütüyoruz. Burası Suudi Arabistan. Bakın. Suudi Arabistan'da neresiymiş burası? Mekke. Mekke'de tam olarak nereye işaretlemişiz? Mescid-el Haram. Mescid-el Haram'ın neresini işaretlemişiz? Tam orta yerinde bulunmakta olan Kabe'yi işaretlemişiz. Yani bu diğer çizgi tam o Kabe'ye doğru. Kabe, bakın ekranda görülüyor. Kutsal cami ve Müslüman hac mekanı. Tam oraya işaretlemişiz. Noktası noktasına, milimi milimine. Şimdi bu üçgeni tekrar haritayı şöyle yapıyoruz. Şimdi bu nokta, yani Kabe'nin olduğu noktayla Dortmund'daki bu merkez camisinin olduğu noktanın şu işaretlediğim bölümdeki, yani gerçek kıble yönü olan mesafe 4355 metre. Ben bu ölçümü yaparken baktım. Ve aynı oranda da bu tarafa doğru 4355 metre getirdim. Tam nereye geldi? Çad ülkesinde bulunmakta olan böyle bir yere geldi. Çad ülkesinde Daka ve Zakke diye yerler var. Onların arasında böyle bir yere denk geldi tesadüfen. Burası Afrika'da bulunan Çad ülkesi. Ve buradan bir çizgi daha çektim ki bu tam böyle bir üçgen olsun. Ama bu üçgenin iki kenarı eşit. Bu kenarsa yani camide yapılan ibadet yönünün gerçek kıbleyle yapılmakta olan yön arasındaki sapması durumunda Kabe'nin ne kadar uzun bir dışına sarktığını hesapladım. Burası da 2623 metre. Yani bu Kabe'nin olduğu yer ile Mekke'deki bu Çad ülkesindeki bulunan yerin arası da tam 2623 metrelik bir sapma. Yani bu üçgenin sivri ucunda caminin, Dortmund Merkez Camisi'nin olduğu yere geldiğimizde çok hafif bir açı gibi görünmesine rağmen bu kıble yönü ibadet yapılırken bakın burada çok hafif bir açı görünüyor. Ama bu açının gerçek mesafedeki sapması tam 2623 metre bir sapma oluşturuyor. Bunu bu şekilde ölçüm yaparak bu uygulama üzerinde bu şekilde sizlere, beni izleyenlere, beni takip edenlere sunuyorum ve böylelikle gösteriyorum. Bu ilmi ve bilimsel bir ölçüm çalışması olup İlme ve bilme inananlara bu yaptığım çalışmayı yayınlayarak paylaşıyorum.